Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu üçgenler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik 9, 9. sınıf Matematik Üçgenler, üçgenin yardımcı elemanları 6. sayı testi olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üçgenler geniş bir konu. 5. sayıda da çözmeye başlamıştık üçgenlerin temel kavramlarını. Şimdi üçgenin yardımcı elemanlarıyla devam ediyoruz. Çözeceğimiz testimizde arkadaşlar eşleştirme olacak. Çalışma defterlerini çok beğendiğimi her zaman söylüyorum sevgili arkadaşlar. Tüm çalışma defterinin sayılarının çözümlerini ben buraya linkini koyuyorum. Bu linke tıklayarak ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda çalışma soruları var biliyorsunuz. Çalışma soruları kitapları. Bunların da buraya linkini koyuyorum arkadaşlar. Onları da bunlar burada bulabilirsiniz. Aynı zamanda kazanım kavrama testleri var biliyorsunuz. Onları da hatta en güncel hallerini arkadaşlar 2022-2023'te hepsi güncellendi biliyorsunuz. Buraya da onların linkini koyuyorum ve aynı zamanda tekrar testleri var arkadaşlar. Tekrar testlerin de oynatma listesini koyacağım buraya. Hepsine de buradan tıklayarak ulaşabilirsiniz tüm matematik testlerine. Ayrıca ne var arkadaşlar? Kanalımda fizik konularını da bahsettiğim tüm kaynakların oynatma listelerini bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki ABC bir dik üçgen görüyorum. A açısı 90 derece. G, ABC üçgenin ağırlık merkezidir. Nefis bir bilgi. AB AC'ye diktir. Evet, AB AC'ye dik. AH doğru parçası BC doğru parçasına dik. Güzel. BH'nin uzunluğu 6 cm üzerine verilmiş. AG 8 cm. Bu da verilmiş arkadaşlar. Buna göre X ne kadardır diye soruluyor bana. Arkadaşlar ağırlık merkezi dediğim gibi çok kıymetlidir. Bir de ağırlık merkezinden geçen bir doğru parçası böyle tek başına yarım yamalak tutulmaz. Madem sen ağırlık merkezisin, senin devamını görelim dersin. Şöyle uzatırsın. Sevgili arkadaşlar ne oldu? Bu arkadaş uzadı. Tam da şu noktada kesti. Buraya da T noktası diyelim. Ve ne biliyorum? Bildiğim çok güzel bir özellik var. Şimdi bu T noktası arkadaşlar madem ağırlık merkezi, ağırlık merkezi neydi? Kenar ortayların kesişim noktasıydı. Yani BT uzunluğu TC'ye eşittir değil mi? BT eşittir TC. Soruyu buradan çözmeyeceğiz tabi de hani konu anlatımlı olduğu için söylüyorum. Başka bildiğim bir şey mi arkadaşlar? Bildiğim bir şey daha vardı.
Ağırlık merkezi şu AT doğru parçasını şu şekilde bölüyordu. GT'nin 2 katı, GT uzunluğunun 2 katı arkadaşlar AG uzunluğuna eşit oluyor idi. Bunları K 2K, X 2X, Y 2Y şeklinde bölüyor ağırlık merkezi. Bu durumda ne anlıyorsun sen? GT'nin AG'nin yarısı olduğunu, buraya da 4 diyorsun. Bu çok güzel bir bilgi. Peki bildiğimiz daha güzel, daha devamında güzel bilgiler var mı? Var. Arkadaşlar dik bir üçgende 90 derecelik açıdan, bu köşeden 90 derecelik köşeden gelen ağırlık merkezi doğru parçası hipotenüsü iki eşit parçaya böldüğü gibi arkadaşlar hipotenüsün de yarısıdır. Bu durumda AT uzunluğu ne kadar benim? Hocam 8, 4 daha 12 santimetre. Bu durumda arkadaşlar BH de 12 santimetre olur. TC de BH değil tabii ki, BT bu. BT de 12 olur. TC de 12 santimetre olur. Bu üçü de birbirine eşittir ve siz çok seviyorsunuz. Neydi bunun adı arkadaşlar? Muhteşem üçlü. İşte muhteşem üçlü denen arkadaş bu. Ancak dikkat etmem gereken şu. Benim üçgenim dik üçgen olacak ve kenar ortayım arkadaşlar 90 dereceden gelmiş olacak. Bu ben ne elde ettim? Bak burası toplamı 12'ymiş. Bu durumda HT ne kadar oldu? HT de 6 oldu arkadaşlar. HT uzunluğu eşittir 6 santimetre ise şimdi ne oluyor? Bak X bağırıyor artık. AHT üçgeni bağırıyor. Ne diye bağırıyor arkadaşlar? Pisagor bağıntısını yapsana diye bağırıyor. Değil mi? Burada Pisagor bağıntım nasıl olacak? Bak bu arkadaş 12, bu arkadaş 6. Şimdi Pisagor bağıntısı yapmadan yapalım. Ama diğer sorulardan bir tanesini de söyleyeceğim. Arkadaşlar burası peşinen söyleyeyim 6 kök 3. Hocam nereden bildin? Bak önce bir hesaplayalım, sonra ben sana genelini söyleyeceğim. 12'nin karesi eşittir AT'nin karesi yani. Hatta şöyle yazalım değil mi? AT'nin karesi eşittir AH'nin karesi artı HT'nin karesi derim ben buna. 12'nin karesi eşittir x kare artı 6'nın karesi. Bu durumda x kare eşittir 12'nin karesi 144 eksi 36'yı buraya attım. 36 x kare eşittir. Kaç görüyorsun? 108. 108 kimdir arkadaşlar?
3 çarpı 36'dır. Şimdi x'i bulmak için ne yaptım? Kareköklerini aldım bu arkadaşların. 36 kurtardı kendini. 6 kök 3. Gördük mü? Gördük. Ancak ben sana çok güzel, çok kıymetli bir bilgi söylüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edin. Bizim çok sevdiğimiz bir üçgen vardır. Dik üçgen. O dik üçgende arkadaşlar 30, 60, 90 dik üçgenidir. Onu sana 5. soruda daha detaylı söyleyeceğim. Tamam mı? Nereden geldiğini. Şimdi hızlıca söylüyorum. Dik üçgende 30 derecenin gördüğü kenar arkadaşlar, 30'un gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Yani burası 1 birim, burası 2 birim olur. Pisagor yaparsan da Pisagor bağıntısı, burası da kök 3 olur. Sen bundan sonra hayatının hangi döneminde olursa olsun bir dik üçgen ancak 30 60 90 üçgeni görürsen şunu hatırlayacaksın. 30'un gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Bak bakalım bizde öyle bir durum var mı? Var. Burası 12. Bak şuradaki kenar açı buraya giriyor 6. 12'nin yarısı 6. Demek ki burası 30 60 90 dik üçgeniymiş. Bu durumda uzun dik kenarda sevgili arkadaşlar uzun dik kenar kısa dik kenarın bakın kök 3 katı. Ben buraya 6 dedim ya, 6'yı kök 3 ile çarparım. 6 kök 3'ü de hemen söylerim. Bu ekstra bilgimi de seninle paylaşmış olayım. Ancak bu işin en temel kısmı Pisagor bağıntısı yapmaktır. Ancak hızlanacağım zamanlarda bileceğim şey çok kıymetli bir dik üçgendir bu 30 60 90 üçgeni ki sonraki sayılarda dik üçgen ve trigonometri gibi şeyler göreceğiz arkadaşlar. Orada çok işimize yarayacak bu. 6 kök 3 dedik. 6 kök 3. Neredeymiş o? C'deymiş. C dedik o zaman buna. Tamam mı? Tamam. Harika. Geldim 2'ye. AD DB'ye eşitmiş arkadaşlar. AD DB'ye eşit. AE EC'ye eşit. O nefis. DE 3x, BC de 4x artı 10 ise x değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar ben şu DE doğru parçası, şimdi ABC üçgenini görüyorum değil mi? ABC üçgenini görüyorum. Evet. Şimdi bu DE doğru parçası öyle bir gelmiş ki sol tarafı AB'yi iki eşit parçaya bölmüş. Değil mi? Bak eşit eşit AA. Daha sonra AC'yi de iki eşit parçaya bölmüş. Nasıl? B, B. Sevgili arkadaşlar şunu unutmayalım. Bu arkadaş bu iki arkadaşı eşit aynı oranlarda böldüyse aynı oranlarda demek ki DE BC'ye paraleldir arkadaşlar. Bu durumda sen burada benzerlik de görürsün. Üçgenlerde benzerlik kısmımız vardır arkadaşlar. Ya da dersin ki bir bakalım.
Şu ADE üçgeni ile sevgili arkadaşlar, ADE üçgeni ile sen bunu 8. sınıftan da hatırlıyorsun. Benzerdir deriz ABC üçgeni. Bu durumda AB bölü AB'nin uzunluğu bölü AD eşittir DE bölü BC dersin. Ama önce büyüğünü yazmıştık. Oraya BC diyeceğiz. Değil mi? Önce büyükten başladığımız için BC buraya yazılacak. BC bölü DE'dir arkadaşlar. Tamam. Güzel. Yazalım. AB ne kadar? 2A. AD ne kadar? A. Bak benzerlik oranı ne oldu? 2 kat oldu. 2 katıymış. Kim kimin 2 katıymış? 4x artı 10 3x'in 2 katıymış arkadaşlar. Haydi hayırlı işler. Sen bunu bildikten sonra hemencecik çözersin. Bunları sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ne oluyor? Bu arkadaş 6x eşittir 4x artı 10 oluyor. X'i buraya gönderdim. 2x eşittir 10. Bu durumda x kaçmış arkadaşlar? Tabii ikisine 5'miş. 5 neredeymiş? D'deymiş. D 5 diyoruz. Anlaştık. Güzel, harika. Bu geometri üçgenleri falan çok seviyoruz arkadaşlar. Şahane konular. Bak gene güzel bir soruyla karşı karşıyayız. ABC üçgeninde LGC ve LPK noktaları doğrusaldır. Yani aynı doğru üzerinde görüyorum. KLN noktaları bulundukları kenarların orta noktaları. KLN. Sevgili arkadaşlar bunlar orta noktalarsa AN nedir? AN doğru parçası bir kenar ortaydır. Aynı zamanda LC, değil mi? LC de kenar ortaydır. Harika. GN 8 cm verilmiş arkadaşlar. X değeri soruluyor. X neresi? AP uzunluğu. AP eşittir soru işareti. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi birinci soruda konuştuğumuz gibi arkadaşlar uzatmıştık. Nasıl bölüyordu ağırlık merkezi? Ağırlık merkezi arkadaşlar köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katıdır. Tekrar et. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı, doğrusal uzaklığı, kenara olan uzaklığının iki katıdır. Hani K 2K diyoruz ya o. Arkadaşlar bu durumda bana AG uzunluğunu birini söylesin. GN 8 cm ise AG ne kadar olur arkadaşlar? AG de 16 cm olur. Bu durumda bana AN'yi biriniz daha söylesin. AN uzunluğu da ne olur? 8 artı 16'dan değil mi? Birisi 8, biri 16, 24 santimetre olur. AG Artı GN. Güzel. AG kaçtı? 16 artı 8. Bunları da yazmış olduk. Arkadaşlar bunu da yazdım. Hocam nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Bak şurada gördük. Bu arkadaş ne yapmış? Tak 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 tak. LK aynen ikinci soruda DE'nin yaptığı gibi bu arkadaşları eşit parçacıklara bölmüş. A, A, B, B. Sevgili arkadaşlar sen bu A noktasından BC'ye çizeceğin bütün ne olursa olsun hangi çizgiyi çizersen çiz bu çizgileri de bu LK eşit parçalara böler. Yani bu durumda şunu anlıyorum ben. AP eşittir PN. AP ile PN'nin toplamı da 24 değil mi? Bunlar kaç kaç olur o zaman? 12, 12 olur. AP eşittir arkadaşlar AN bölü 2'dir. Dediğim gibi sen buradan trilyon tane çizgi çeksen BC'de bitecek şekilde LK hepsini de arkadaşlar iki eşit parçaya böler. Çünkü buralar AA, BB olmuş. Zaten bu arkadaş, hatta şöyle bir çizgi çek. Doğrusal. Şu arkadaşı da uzat. Şuradan çizeceğin herhangi bir çizgiyi de bu arkadaş iki eşit parçaya böler. Çok işine yarar. Ne dedik? 12 dedik. Şimdi ne yapacağız? 12'yi bulacağız. Hop burada bulduk. Buna da Bursa 12 dedik arkadaşlar. Devam ediyor oraya. 4 numara der ki arkadaşlar. ABC ikizkenar üçgeninde. Oo çok güzel. Bu arkadaş bu arkadaşa eşitmiş. Burası x kadarsa burası da x kadar. AEB noktaları, AFC noktaları ve BDC noktaları doğrusaldır. AB AC'ye eşit 15. AB AC'ye eşit 15. Ha. Burası 15 santimetre oldu. Bunu da vermiş bana. Güzel. DE AC'ye paralel. Oo çok severiz bunu. Bak paralel, paralel. Nefis. Aynı zamanda DF de AB'ye paralelmiş arkadaşlar. DF de AB'ye paralel. Güzel, bunu da belirledim. Paralellikler bu genel olarak böyle gösteriliyor arkadaşlar. Aynı şekilde aynı sayıda şey koyarsak daha iyi olur. Diyor ki DE eksi FD DE eksi FD 3 santimetre ise DE ne kadardır? Bu gösterim çok yanlış değil mi? Dizgi hatası olmuş, basım hatası. Şu DE doğrusu böyle yazılır arkadaşlar. Eşittir soru işareti. DE burası. Ya arkadaş ben bunu nasıl yapayım? Şimdi şu x senin kafanı karıştırmasın. Nasıl olsa 15 15 verildi. Çünkü buralara x x diyeceğim. Arkadaşlar dikkatinizi çekiyorum. Bak burada çok güzel bir şey var. Bak bana nereyi sordu? DE'yi. DE'ye x diyelim.
Sevgili arkadaşlar, sen bunu paralel kenarı 7. sınıfta da öğrendin. 8'de de öğrendin. İleriki sınıflarda daha da detaylı öğreneceksin. Bak bu arkadaşın bütün kenarları birbirlerine paralel. Biz buna paralel kenar diyoruz. Bütün kenarları değil tabii. Karşılıklı kenarları. Bu arkadaş buna paralel, bu arkadaş da buna paralel. Dikdörtgen gibi davranır değil mi uzunluk olarak? Bu arkadaş buraya x ise burası da x kadardır. Aynı şekilde şu DF y kadarsa arkadaşlar AE de y kadardır. Harika. Şimdi bana ne dedi? Bana şunu dedi. Ha bak, çok güzel bir şey daha gördüm arkadaşlar. Şimdi burası x ya. Şu arkadaş ikizkenardı. Dikkat edersen bu paralellikten sen yöndeş açıları da öğrendin değil mi? Şu açıyla bu açı aynıdır. Bu arkadaş ikizkenar olduğu için B açısıyla C açısı da eşitti. Bak ne görüyorsun? BED'nin de bir ikizkenar olduğunu görüyorsun. Demek ki burası da x kadarmış diyorsun. Hatta ve hatta şuranın da y olduğunu aynı şekilde söylersin. Çünkü bu arkadaşla da şu arkadaş yöndeş. Burada da ikizkenarı görüyorsun. Ne gördüm? X artı Y, AB. Bakın AB'yi ne kadar vermişti bana? 15 santim. Arkadaşlar X artı Y 15 santimmiş. Peki başka elimde ne var? Bakın burada bir bilgi daha söylemiş bana. DE eksi DF de F'de 3 santimmiş. Yani X eksi Y de 3 santimetreymiş. Aa, bu da ne? Birinci dönemde biz denklemler ve eşitsizlikler gördük ya. İki bilinmeyenli iki denklem. Taraf tarafa toplar mısın diye çığlık çığlığa bağırıyor. Topladığımda y'lerle vedalaşıyorum. Artı y eksi y. 2 tane x eşittir 18 olduğunu görüyorum. Bu durumda x'in arkadaşlar 9 olduğunu söylememek için hiçbir sebebimiz yok. 9'u da görüyorsun ki aşağıda hemen görüyorsun. E diyoruz. E 9 deyip keyfimize bakıyoruz. Anlaştık mı? Harika. Beşinci soru. Şimdi beşinci soruda söz verdim, söyledim ya. Hani 30 şu 30 60 90. Sevgili arkadaşlar gel seninle şöyle güzel bir hareket yapalım. Bak bir tane eşkenar üçgen al. Tamam mı? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ne demek? Bütün kenarların eşit demek. Ve bütün açılarında 60 derece, 60 derece, 60 derece demek. Doğru mudur? Doğrudur. Gel bunun bir kenarına 2x diyelim. Niye 2x dedik, x demedik? Şimdi söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlar, bakın şuradan bir dikme indirsem.
Dikme indirdim. Dik bir şey indirdim. Şurası 90 derece oldu. Arkadaşlar bu eşkenar üçgen. Bu indirdiğim dikme açıortay değil midir? Doğrudur hocam, açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortay değil midir? Evet. Şimdi bana söyle. Burası 2x'ti. İki eşit parçaya böldün. Bunlar x ve x olmaz mı? Yarısı. Evet olur. Arkadaşlar bu da açıortaydı. Buralarda 30, 30 olmaz mı? Olur valla. Sevgili arkadaşlar şimdi bana söyle, Allah aşkına söyle yani. Geliyorum şimdi orayı taramaya. Tara yani şeyle, kalemle tarayacağım. Arkadaşlar şu üçgenime bir bakar mısın? O çok sevdiğimiz ve bundan sonra da çok seveceğimiz o üçgenle karşı karşıyayız. 30, 60, 90 ve 30'un gördüğü kenar ne kadar? X kadar. 90'ın hipotenüsüne kadar 2x kadar. İşte arkadaşlar bundan dolayıdır ki her zaman ama her zaman 30, 60, 90 dik üçgenlerinde 30'un gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Nokta. Konu kapanmıştır. Anlaştık? Anlaştık. Harika. Bunu niye anlattım? Bu soruyu böyle çözeceğiz. Bakıyorum. Hocam ne alakası var? Hiç 30 görmüyorum. Ama göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burası 6 santimetre verilmiş. Burası AD 2 kök 3 verilmiş arkadaşlar. AB AD'ye dikmiş. X soruluyor. DC uzunluğu X. Arkadaş ben buradaki bilgileri buraya nasıl taşıyacağım? İşte şöyle taşıyacağım. Bakın şuradan B ile D'yi birleştirdim. Birleştirdim mi? Tamam. Şimdi BD'yi bulalım. Şu an BD'yi aslında hani çok soru çözen biri olarak ben görebiliyorum ama bir keşfedelim. Neymiş? Arkadaşlar BD'nin karesi Pisagor yapıyorum değil mi? 6'nın karesi ve 2 kök 3'ün 2 kök 3'ün kareleri toplamı kadardır. Pisagor bağıntısı yapıyorum çünkü bu bir dik üçgen. ABD üçgeni. Güzel. BD'nin karesi 6'nın karesi 36 artı 2 kök 3'ün karesi de nedir arkadaşlar? 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3, 4 çarpı 3 12'dir. Ne yaptı? 48 yaptı. 48 dediğimiz arkadaş nedir arkadaşlar? 6 çarpı 3'tür. Şimdi sen bunun karekökünü aldığında BD karesi eşittir 16 çarpı 3 dedik ya. Karekökünü aldığında bak 16 kendini kurtarır. BD eşittir 4 kök 3 olur. Harika. Burası 4 kök 3'müş. Allah'ım Allah'ım nasıl, niye böyle bir nidada bulundum? Arkadaşlar bakar mısın? Burası 2 kök 3, burası 4 kök 3. Oo, bu bunun iki katı değil mi? İki katı. Bu durumda şunu keşfederim ben. Ya burası şu açı 30 dereceymiş keşfinde bulurum. Neden? Çünkü 2 tane AD Eşittir bir tane BD. Sırf bundan değil ha. Aynı zamanda buranın 90 derece olmasından. Mesela başka böyle 2 kök 3, 4 kök 3 olur. Burası 90 olmaz. Bunu söyleyemem. Söyleyebilmem için bunun da 90 olması lazım. Peki bu benim ne işime yarayacak? İşte şu işime yarayacak arkadaşlar. Bak burası toplam 60 dereceydi. 30'u burasıysa burası da 30 derecedir. Ne görüyorsun? 1, 30, 60. Buraya kaç kaldı? 90 kaldı. Yeni bir 30, 60, 90 üçgenin oldu. Hayırlı olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar hızlıca şu x'e şey yapabiliriz. Bakın orayı şimdi şu bilgimizle çözeceğiz. Ne demiştik? Şurada 30, 60, 90 üçgeninde arkadaşlar iki tane dik kenarım var. 60 derecenin gördüğü dik kenar kısa dik kenarın kök 3 katıdır. Yani burada da x'in kök 3 katı BD'dir. X çarpı kök 3 eşittir BD uzunluğu sevgili arkadaşlar. Yani x çarpı kök 3 eşittir 4 kök 3. Çünkü BD'yi 4 kök 3 bulduk. Doğru mudur? Doğrudur. Bu durumda x kaç olur arkadaşlar? Her iki tarafı kök 3'e bölersek 4 olur. Hocam ya bu şey kök 3 katı olduğunu nasıl yazacağım? Şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burası x ya. Ne demiştik? 30 derecenin gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısı. Buraya da 2x dersin. Diyelim ki kök 3 aklına gelmedi. Buraya 2x dersin. Şöyle çözersin. Ya dersin 2x'in karesi eşittir x'in karesi ve artı 4 kök 3'ün karesidir. Gel böyle çözelim. Burası ne oldu? 4 tane x kare eşittir x kare. Bunun karesi zaten daha önceden biliyorduk. 48, 48'den geldik zaten. 48 olur. X kare buraya geçer. 4x kare eşittir x kare eksi x kare eşittir 48. 3 tane x kare eşittir 48. Böl herkesi 3'e. Ne buluyorsun? X kare eşittir 16. X şu an bağırıyor ben 4'üm diye. Anlaştık, güzel. Arkadaşlar şimdi ben sana kök 3 katı vesaire dedim. Sen trigonometri biraz daha ilerleyince bunlarla dans edebilirsin. Güzel. Ama ben de yıllarca böyle yaptım. Bu işin yürüyüş, emekleme adımları da budur. Ama şunu her zaman bileceğiz. 30, 60, 90 üçgeninde burası x kadar, burası da 2x kadar. Sadece bu kadarını bilmem bile yeterli. Ama burası da x kök 3'tür. Ekstradan güzel bir bilgidir. Sadece x, 2x'i bile bilsen Sırtın yere gelmez. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Zaten sadece A şıkkı kalmıştı. 4. O da yerini buldu arkadaşlar. 4 dedik. Anlaştık. Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu eğlenceli güzel testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.